Merhabalar, ben Kaan Bayraktaroğlu. Direnci serbest bırakma çalışmasına hoş geldiniz. Direnç konusu aslında hayatımızı farkında olmadan çok yoğun bir şekilde etkileyen bilinçaltı programlarının başında geliyor. Sedona yöntemine göre aslında direnç diğer bilinçaltı programlarını korumak üzerine zihnin oluşturduğu başka bir bilinçaltı programı. Direnç şu şekilde işler. Örneğin bir şey yapmak istemediğinizde, bir şeyi yapmak çok zor geldiğinde, kendinizi zorladığınızda, mesela size iyi gelebilecek, diyelim serbest bırakma gibi bir çalışmanın iyi geldiğini biliyorsunuz ama erteliyorsunuz, işte kayıtları dinlemek istemiyorsunuz. Bu direncin devreye girmesi demek. Veya mesela spor yapmanız lazım ya da yediklerinize dikkat etmeniz lazım. Bunu yapmıyorsunuz. Yine direnç devreye girer bu şekilde. Bunu birçok konuda farklı bir şekilde görebiliriz. Ama esas nokta dirençteki sorun bizim aslında hayata karşı koyup akışı durdurmamız. Çünkü biz değişime hayır dediğimizde, değişime direndiğimizde ya da kontrol etmeye çalıştığımızda aşırı bir şekilde direnç devreye girer. Şimdi direnci bırakmak aslında her şeyi kabul etmek anlamına gelmiyor. Tek yaptığınız o alanı beslemeyi bırakıp gücü geri almak ve sonra yine yapmanız gerekeni yapmak demek, direnci bırakmak. Ama işte bazı yapmanız gereken şeyler oluyor hayatta ya da bazı sorumluluklarınız oluyor ve bununla birlikte direnç devreye girdiğinde bunları yapmak çok daha zor hale geliyor. Hatta bu sizin kendinizi sabote etmenize kadar gidebiliyor. Tabii dirençte şöyle bir nokta da vardır. Demin bahsettiğim gibi bilinçaltı programlarını aslında koruyan başka bir program. Çünkü bu zihnin oluşturduğu bir şeydir. Yani aslında hayatımızda olup bitene direnen zihindir. Ama biz zihinle özdeşleştiğimiz için bunu kendimiz yaptığımızı zannederiz. Aslında zihin sizi korumak adına ve değişimi de istemediği için, yani kendi alanında kalmak ve tutmak istediği için sizi dirence girer ve siz doğal olarak kendinizi işte o zihindeki ses zannettikçe direnç galip gelir. Şimdi tabii uygulamaya geçtiğimizde direnci nasıl serbest bırakabileceğinizi göreceksiniz ama hani örnek olarak ne seçebilirsiniz? Biraz oradan bahsedeyim. Mesela işte bir proje başlatıyorsunuz, sonra sonunu getiremiyorsunuz. İşte erteliyorsunuz ya da tembellik çöküyor ya da bağımlılıklarınız var ve Aslında bunu bırakmak zorundasınız ama bırakamıyorsunuz. Çünkü direnç devreye giriyor ve kendi kendinizi o bağımlılığın pençesinden kurtaramıyorsunuz. Bu her türlü bağımlılık olabilir. Aynı zamanda mesela bir kişiye direnç gösteriyor olabilirsiniz. Yani bir ilişki içerisindeyken, ki bu aile olabilir, iş ilişkisi olabilir ya da bir işte sevgili eş ilişkisi olabilir. Tabii ilişkiler direncin çok artmasına yol açar ama kendimizi kötü hissettiğimizde ya da bir bakıma iyi niyetinizin suistimal edildiğini düşündüğünüzde direnç göstererek onu yaşamak istemezsiniz. Ama direnç gösterdikçe bu karşı taraftan gelen duygu düşünce yapısı daha da güçlenir. Çünkü sebebi şu: siz bir şeye, yani bir kişiye ya da hayatınızda bir duruma, bir duyguya ya da düşünceye direndiğiniz zaman bütün enerjinizi oraya akıtırsınız. Onu bu şekilde farkında olmadan beslemiş olursunuz. Halbuki yapacağınız şey oluşan direnç enerjisini bırakmak ve sonra da o yeni serbest bırakmış halinizle yapmanız gerekeni yapmak, yapmamanız gerekeni yapmamak. Mesela bir ilişkide direnci bırakmak işte her şeye evet demek değil. Direnci bırakmak, o alandan çıkmak ve işte hayır demek gerekiyorsa hayır demek. Ancak işte direncin etkisinde olduğunuzda bütün bunları da yapamaz hale geliyoruz. Şimdi uygulamada tabii bu direnci bırakmanın nasıl size etki göstereceğini göreceksiniz ama son bir noktadan daha bahsetmek istiyorum. Dirençte aynı zamanda şöyle bir şey de vardır. Mesela bir duygu durumunda ya da olumsuz bir düşünce yapısında olduğunuzda o durumda olmak istemezsiniz. Yani depresyonda olduğunuzu düşündüğünüzde ya da bir anksiyete halinde olduğunuzda doğal olarak böyle hissetmek istemezsiniz. Ve bu eşittir direnç. Yani ben hayatımda bir şey istemiyorum dediğimde direniyorumdur ona. Ve bunu istemedikçe o daha çok güçlenir. Çünkü demin söylediğim gibi bütün enerjinizi onunla mücadeleye harcarsınız. O yüzden anksiyeteniz daha da artar. Depresyonunuz daha da işin içinden çıkılmaz hale gelir. Ve aynı şekilde direncin diğer tarafında da demin söylediğim gibi diyelim ki böyle bir duygu durumu ya da düşünce yapısının pençesi altındasınız. Bundan çıkmam lazım. Yani bir gereklilik vardır içinizde. Yani bundan kurtulman lazım, kurtulamadın. İşte kaç ay geçti ya da kaç sene geçti, hala bunu atlatamadın. Burada kendinizi zorlamak yine direncin diğer boyutu. Yani yapmalıyım, etmeliyim dediğinizde yine dirençtesiniz anlamına gelir ve bu direnç duygusunu her türlü serbest bırakabilirsiniz. Çünkü direnci bırakmadığınızda hem bu demin bahsettiğim duygu düşünce yapıları hem de hayatınızda her şey sizi daha da çok zorlamaya başlar. Örneğin hayatta hepimizin sorumlulukları var. İşte ödemeler var, işte gittiğiniz bir iş var, bir sorumluluğunuz var, aileyle ilgili yapmanız gerekenler, kendi hayatınızla ilgili bazı görevleriniz oluyor ve çoğu zaman bize yük gelebiliyor bunlar. Ama bunları yapmaya karşı olan dirence tutunmaya devam ettiğinizde bazı zamanlarda bunları artık yerine getiremez hale gelebilirsiniz. Ya da bu artık çok sizi zorlayabilir. İşte sabah yataktan kalkmakta zorlanabilirsiniz. Hayat sizin için daha da zor hale gelebilir. Ama bütün bunları bıraktığınızda öncelikle o enerjiyi, yani direnci beslemeyi bırakırsınız. Böylece yapılması gerekenler çok daha özgür bir enerjiyle yapılır ve eğer sizi sabote eden ya da size yaramayan bazı işte davranış kalıpları ya da belli işte yaşamsal döngüler varsa onlardan çok daha kolay sıyrılma şansınız olur. Çünkü bir bakıma o direncin frekansından çıkmış olursunuz. Şimdi bu konuyla ilgili çok detaylı serbest bırakma çalışmalarını dirençten akışa geçme başlıklı serbest bırakma programında anlatıyorum ve uygulamalar yaptırıyorum. Hemen bu uygulamanın başında onu size hatırlatayım. Katıl butonuna tıkladığınızda YouTube kanalına üye olabilir ve hem bu yeni program, yani dirençten akışa geçme programından hem de diğer bütün serbest bırakma programlarından faydalanabilirsiniz. Sizin için derinleşmek adına çok faydalı olacaktır. Şimdi gelin sizinle direnci serbest bırakma çalışmasını yapalım. Şimdi kendinize biraz rahatlamak ve başınızı, gövdenizi, kollarınızı, bacaklarınızı şöyle biraz serbest bırakmak için kendinize izin verin. Çalışmayı gözü açık ya da kapalı yapabilirsiniz. İlk kez yapıyorsanız gözü açık yapmanızı tavsiye ederim. Daha kolay odaklanmanız açısından. Şöyle bir bedeninizi serbest bırakın. Burnunuzdan bir nefes alın, ağzınızdan bir nefes verin ve arka planda gelen teta frekansındaki seslerle birlikte uygulamaya geçeceğiz. Şimdi sizden istediğim şu. Bahsettiğim gibi direnç durumunda aslında Direndiğimiz şeyi güçlendiriyoruz ve bu şu şekilde gerçekleşiyor. Neyse bu hayatımızda onun kontrolü altında hissediyoruz kendimizi. Yani bu ne olabilir? Bir duygu durumu olabilir, bir düşünce yapısı olabilir, bir davranış kalıbı olabilir. Yani bir kötü alışkanlık, bağımlılık gibi. Hayatınızda bir durum olabilir ya da bir kişi de olabilir. Yani yapacağınız kontrolü altında olduğunuz ve direndiğiniz ama bir türlü de o etkiden çıkamadığınız bir şey seçin. Şu an aklınıza ne geliyorsa o doğrudur. Ve siz seçimi yaparken bazı örnekler vereyim. İşte bu davranış kalıplarından mesela projeyi başlatıp yarıda bırakmak olabilir, ertelemek, tembellik, bir kişiyle ilgili yaşadığınız sorunlar olabilir, depresyon, anksiyete, stres, öfke bozukluğu gibi duygu durumları olabilir. Aşırı düşünme halinde olma ya da sürekli olumsuz düşünme gibi bir bilinç yapısı olabilir. Ya da bunların dışında aklınıza ne geliyorsa onu şu an seçin. Ve şimdi birinci kitapta, yani Bırak Gitsin'de yer alan holistik serbest bırakma çalışması yapacağız bu konu için. İlk yapacağınız hep yaptığınızı yapmak. Yani bu neyse seçtiğiniz, nasıl bu konuda bir direnç olduğunu ve nasıl direndiğinizi hissedip bütün o direnç duygusuna izin verin. Yani nedir o? Bir duyguysa bunu hissetmek istemeyiz. Bir kişiyle sorun yaşıyorsak bir direnç yaşarız ve rahatsız oluruz. Sonuçta içimizde böyle bir tepki oluşur, bir yoğunluk, bir duygu düşünce topluluğu oluşur. Bütün o direnci hissedin ve nasıl direndiğinizi fark edin. Ve direnirken aslında bunu fiziksel de hissedebilirsiniz. Yani bedeniniz kasılır aslında. Başınız ağrır. Bunu çok yoğun yaptığınızda ne kadar kendinizi yorduğunuzu ve aynı şekilde bütün enerjinizi oraya akıtarak nasıl bu durumu aslında güçlendirdiğinizi de fark edin. Başta söylediğimiz gibi direndiğiniz her şey güçleniyor. Bütün onu fark edin. Ve şimdi diğer kutba geçelim. Yani diğer kutup nedir? Direncin tam tersi direnmeyi bırakmak, akışa geçmek. Şimdi bunu başta yapmak biraz zor gelebilir. Yapabildiğiniz kadar yapın. Yani şu an direnmeyi bırakın ve sadece olana izin verin.
Çünkü direnmeyi bırakmak demek akışa geçmek demek. Ki tekrar hatırlatayım, bu seçtiğiniz durumla ilgili her şeye evet demek değil. Sadece duyguyu ve tepkiyi bırakıyoruz ki yapılması gereken doğru davranış yapılır sonra. Bu direnci bırakmanın olduğu rahatlığı, sakinliği yapabildiğiniz kadar biraz daha hissedin. Ve burnunuzdan bir nefes alın, ağzınızdan bir nefes verin. Şimdi tekrar seçtiğiniz duruma odaklanın ve bu konuda yine var olan direncinizi tekrar hissedin. Nasıl direndiğinizi fark edin. İşte yapmak istemiyorum, yapmak zorundayım. Böyle hissetmek istemiyorum. Ama böyle hissetmemem lazım gibi bütün o dirence bağlı duyguları sadece hissedin ve olana izin verin. Ve size bunun için biraz zaman vereceğim. Ve şimdi tekrar bu yoğun direnci bırakıp akışa geçmek, rahatlamak için kendinize izin verin. Çünkü direnci bıraktığınızda aslında hani bir nehire bir set çektiğinizi düşünün, o seti kaldırırsınız. Ya da mesela arabalarda el frenini çekik gitme şansınız var mı? O araba ilerlemez değil mi o araç? Ama el frenini indirdiğinizde araba yol alabilir. İşte direnci bırakmak da bunun gibi bir şey. O yüzden şu an direnci bıraktığınızı düşünün ve akışa geçtiğinizi, özgür olduğunuzu hissedin. Yapabildiğiniz kadar ve yine bunu hissetmeniz için size biraz daha süre vereceğim. Ve şimdi tekrar aynı konuya odaklanın ve bir bakın kalan ne var? Hala yoğun bir direnç var mı? Belki biraz açılma oldu, biraz serbest kaldı ama yine kalan direnci hissedin.
Yine o böyle hissetmek istemiyorum ya da bunu bir daha yaşamak istemiyorum, işte bunu değiştirmem lazım, bu durumdan çıkmam gerekiyor gibi bütün o zorunluluk, o kendinizi zorlama durumu, bütün onu hissedin. Ne kaldıysa bütün o dirence kabul verip kendinizi açmanız yeterli. Ve şimdi bu kadar direnmek aslında size daha da sorun getirdiğine göre tekrar direnmeyi sadece bırakın. Ve bu tarafta yine bu kutupta direnci bırakmış olmanın getirdiği özgürlüğü, rahatlığı ve akışı hissedin. Çünkü bu yükü kaldırdığınızda sadece o durum kalır ve o durumla ilgili yapmanız gerekeni çok daha kolay yaparsınız. Ve tekrar burnunuzdan bir nefes alın, ağzınızdan bir nefes verin. Ve şimdi seçtiğiniz konuya tekrar bakalım. Nasıl hissettiğinize bir bakın. Ve son kez bir temel serbest bırakmayla uygulamayı tamamlayalım. Seçtiğiniz konuya baktığınızda kalan ne varsa, az ya da çok, direnç enerjisine bağlı. Yine o zorlanma, zorlama, işte yapmak zorundayım, yapmalıyım ya da yapmak istemiyorum, böyle hissetmek istemiyorum, bu durumdan kurtulmam lazım. İşte bütün bunlar direnç. Ne kaldıysa bütün ona odaklanın. Ve şimdi bu konudaki direnci sadece serbest bırakabilir misiniz? Evet ya da hayır. Bırakır mısınız? Ne zaman? Ki şimdi bırakıyoruz. Ve eğer hayır geldiyse, ki o işte dirençten gelir, şuna bakın. Bu duruma direnmeye devam ederek aynı döngüde kalmayı mı tercih edersiniz, yoksa özgür olup akışa geçmeyi mi? İkincisi olduğuna göre şu an yapabildiğiniz kadar direnci serbest bırakabilir misiniz? Sadece bırakın, direnç enerjisine ait ne varsa serbest kalsın Ve burnunuzdan bir nefes alın, ağzınızdan bir nefes verin ve direncin ötesindeki özgürlüğe, akışa geçmek için ve onu hissetmek için kendinize tamamen izin verin şu anda. Ve seçtiğiniz konu neyse o konunun akışa geçip sizin yüksek hayrınıza olacak şekilde sonuçlanma ve çözülme olasılığına sadece kendinizi açmanız şu an için yeterli. Şimdi tekrar burnunuzdan bir nefes alın, ağzınızdan bir nefes verin ve çalışmayı burada yavaş yavaş tamamlayalım. Şimdi farkındalığınızın bulunduğunuz yere dönmesine ve adım adım bedeninizi fark etmeye başlayın. Kollarınız, bacaklarınız, başınız, gövdeniz ve eğer kapalıysa gözlerinizi de açmaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde direnci serbest bırakma çalışmasını tamamlamış oluyoruz. Dediğim gibi Sedona Yöntemi kanalına katılarak bu programın devamını ve diğer bütün serbest bırakma programlarını uygulamaya devam edebilirsiniz. Sizinle başka çalışmalarda ve kayıtlarda tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.